Cumasında burada 15 Temmuz Şehitler Parkı'nda.
Bilindiği gibi Dünya Kudüs Günü 1979 yılından beri tüm dünyada Müslümanlar ve özgür ruhlu insanlar tarafından yürüyüşler, basın açıklamaları ve salon toplantılarıyla ihya edilmektedir. Biz de bugün burada İskenderun Dünya Kudüs Günü platformu adına rahmetli imamın İslam ümmetine hediye ettiği bu aziz günü ihya etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. İsveç'te Kur'an kitabı, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan büyük saygısızlığı şiddetle telin ediyoruz. İslam alemi bu aşağılık provokatörlerin oyununa gelmeyecektir. Bu saygısızlığa karşı Müslümanlar olarak vereceğimiz en iyi cevap, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in insanlığa vaaz ettiği emirlerine hayatımızın her alanına uymaktır. Tüm işlerimizde, şahsi hayatımızda, sosyal hayatta ve devlet işlerinde Kur'an'a uyarsak iki cihan saadetine ulaşırız ve bu alçakların çanına ot tıkamış oluruz. Rabbimiz bizleri Kur'an'dan, sünnet-i Resulullah'tan, Ehl-i Beyt'in kutlu yolundan ayırmasın. Bu sene Dünya Kudüs Günü'nü bazı İslam ve Arap ülkelerinin gasıp İsrail ile normalleşme ve uzlaşma çabalarına girdiği ve aynı zamanda Kudüs ve Batı Şeria başta olmak üzere tüm Filistin topraklarında intifada ateşinin yakıldığı bir dönemde ihya ediyoruz. Korsan İsrail'in Mescid-i Aksa'yı zaman ve mekan olarak bölme ve hatta yıkma planları da işlemeye devam etmektedir. Mescid-i Aksa'ya yönelik tehlikenin her geçen gün arttığı bir dönemden geçiyoruz. Mübarek Ramazan ayı içerisinde Siyonistlerin Pesah bayramını bahane ederek Mescid-i Aksa'ya nasıl saldırdığını, orada ibadet eden Müslümanları nasıl acımasızca dövdüklerini ve esir aldıklarını televizyonlardan yüreğimiz kan ağlayarak seyrettik. Kudüs Günü İslam ümmetinin damarlarına direniş kanının pompalandığı ve Kudüs'ümüzün sadece direnişle kurtulabileceğinin ilan edildiği gündür. Savaşlar, katliamlar, doğal afetler ve maneviyat erozyonuyla boğuşan coğrafyamızın hiç şüphesiz en sancılı ve kırılgan noktası Filistin coğrafyası ve tabii ki Kudüs'ümüzdür. İsrail kahrolsun Amerika!
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.